Nedir? D vitamini vitamin değildir. D vitamini hormondur. D vitaminini vücudumuz üretir. Güneş ışığı cildimize değdiği zaman vücudumuz fotosentez yaparak D vitaminini üretir. Eğer 20 dakika öğle üzeri, yani gölgeniz en kısa olduğu zaman güneşte durursak, yalnız İstanbul'da değil, açık havada, dağda olacak, temiz havada olacak. Vücudumuz fotosentez olarak 25.000 ünite D vitamini üretiyor kardeşim.
Ne kadar zamanda?
20 dakikada.
20 dakikada.
Evet. Yani 25.000. 10 gün kalırsanız 250.000. Bütün ya onun için yüksekliğinin zararlı olduğu henüz gösterilmemiştir. Bilmeyenler, korkanlar, bilmeyen insanlar maalesef aman toksik etkisi var, aman toksik etkisi var. Sıfır olan bir şeyin toksik etkisi olur mu kardeşim? Şişmanlar, şişmanlarda düşüktür. Çünkü şişmanlarda kolay kolay yükselmez. Yani tedavi olarak ben çok veriyorum ve de herkes sağlığına kavuşuyor. Onun için çocuklarda çok önemlidir. Çocukların bağışıklık sistemini güçlendirmekte, büyüklerin bağışıklık sistemini güçlendiren en önemli steroid hormondur. Beynimizin çalışması Alzheimer'ı önlüyor. Şeker hastalığını, tip 1 diyabeti önlüyor. Çocuklarda gördüğümüz tip 1 diyabetin sebebi annelerde hamileyken yapılan şeker yüklemesi ve de D vitamini eksikliği. Lütfen anneler D vitaminlerine baktırıp yükseltsinler. Kitaplarımda bunun bütün nasıl yapılacağını bolca anlatıyorum.
Hocam ne yazacak ya da ne diyecekler biliyor musunuz sizin için? Bak ben size başlığı yapıvereyim. Profesör Doktor Canan Karatay dedi ki güneşin ortasında sıcağında günün ortasında güneşe çıkın güneşlenin dedi.
Öyle 20 dakika.
Ama 20 dakika dedi. Onu da söyleyelim. Ve D vitamini eksikliğiniz varsa bunu gidermek için 20 dakika 150 bin 200 bin ünite.
Evet. Bir şey daha söyleyeyim burada. Bir şey daha açıklamamız lazım. Biliyorsunuz çok korumalı 30 faktör, 40 faktör, 60 faktör. Neden? Efendim cilt kanserini önlesin diye.
Hı hı.
Cilt kanserini yapan ultraviyole A'dır. Güneşin ultraviyole A ve B ışıkları vardır. Ultraviyole B ışığı sentez, fotosenteze yarar. Ona ihtiyacımız var. Ultraviyole A kanser yapar. Bir şey olarak. Ultraviyole A da sabah saat 10'a kadar olan saatte yayınlanır.
Hı hı.
Çünkü o sırada yatay geldiği için B vücudumuza gelmez. Bir de 4'ten 5'ten sonra. Yani şimdiye kadar önerilenin tam tersini söylüyorum, haberiniz olsun.